Evet, sırada test 6 var arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla videomuza başlayabiliriz. ABC'nin bir eşkenar üçgen olduğu verilmiş. O zaman hemen diyoruz ki tüm iç açıları 60 derecedir. O zaman burası 90 ise burası da 90. ABH üçgeninden dolayı arkadaşlar 60 artı x artı 90 180'e eşittir. 60 ile 90'ı topladığımızda 150 artı x 180 olur. 150'yi diğer tarafa attığımızda x'i buradan 30 derece olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. ABC eşkenar üçgen. ABD açısı 45 dereceymiş arkadaşlar. Buna göre x kaçtır diye soruyor. ABC bir eşkenarsa tüm iç açıların ölçüsü 60 derecedir. Ne diyorduk? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer iç açıya eşittir. Yani x buradan 60 artı 45'e eşittir. O zaman arkadaşlar biz x'in 105 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Geldik diğer sorumuza. ABC üçgen, ABD eşkenar üçgen, AB kenarı DC'ye, bu da EC kenarına eşit. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi ABD eşkenar üçgense şunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Ve tüm iç açıların ölçüsü 60 derecedir. Yani şurası da 60, burası da 60 ve burası da 60 olacak. Burada da bir ikizkenar üçgen var. EC kenarının gördüğü açı x ise DC kenarının gördüğü açı da x olmalı. Bakın ADC'de bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla arkadaşlar şurası alfa ise, yani AD kenarının gördüğü açı alfa ise DC kenarının gördüğü açı da alfadır. Yani şurası da alfa. Peki ne diyoruz? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşittir. O zaman şuradaki alfa ile şu alfanın toplamı kendisine komşu olmayan dış açı yani 60'a eşittir. O zaman burada 2 alfa 60. O zaman 1 alfaya kaç kalır arkadaşlar? 30 kalır. Şuranın 30 olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi EDC üçgeninde 2x var. Yani 2 tane x var. Bir de artı 30 var arkadaşlar. 2x artı 30. Bu kaça eşittir? 180'e eşittir. O zaman şu 30 diğer tarafa atacak olursak 2x buradan 150'ye eşittir. Her tarafı 2'ye bölersek de x'in 75 derece olduğunu söyleyebiliriz. Ve geldik diğer sorumuza. ABC eşkenar üçgen. AD BC'ye eşitmiş arkadaşlar. BCD açısı 10 dereceymiş. Buna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi ABC eşkenar üçgense şurası 60 ise şurası da 60'tır. AD kenarı yani şu tırtıkladığım kenar ile BC kenarı birbirine eşitmiş. Aynı zamanda bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre BC ile AB de eşit, AC de eşit. O zaman arkadaşlar ADC üçgeninde bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Yani burası 60, 10 daha 70, burası 70 ise burası da 70 olacak arkadaşlar. Çünkü ADC'de bir ikizkenar üçgen oluştu. Peki 70, 70 daha 140, 180'den 140 çıkarsa şuraya kaç kalacak? 40 kalacak. ABC bir eşkenar üçgende arkadaşlar. O zaman alfa artı 40'ın 60 olması gerekiyor. Bu durumda alfaya kaç kalır? 20 kalır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Yani bu tarz sorularda mutlaka eşkenar üçgen dediğinde o kenarların eşit olduğunu gösterin. Bir yerde bir köşede ikizkenar üçgende çıkabiliyor. Geldik diğer sorumuza.
ABCD dörtgen. AD diktir AB'ye. AB BC'ye, bu da AD'ye eşitmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapabilir miyiz? Şuradan bir doğru parçası çizelim. Şimdi bu iki kenar birbirine eşitse arkadaşlar ve şu açı 60 derece ise bunun direkt eşkenar üçgen olduğunu görebilirsiniz. Göremeyenler için 180'den 60 çıkarttım, 120. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı bu açılar birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla 120'yi de 2'ye böldüm. Her bir açıyı 60 derece kalıyor. Bakın tüm iç açılar 60 derece ise o zaman bu bir eşkenar üçgendir. Şurada da ne oluştu arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani AC'nin gördüğü açı alfa ise AD'nin gördüğü açı da alfadır. Tamamı 90'dı. Burası 60 ise buraya da 30 kalır. O zaman 2 alfa artı 30 180 ise 2 alfa 150'dir. O zaman her tarafı 2'ye böleriz. Alfanın 75 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. ABC eşkenar üçgen. E, AD üzerinde bir nokta. BD ile DC birbirine eşit. ABE 20 derece. Buna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi tamamı neydi arkadaşlar? Bir eşkenar üçgendi. Dolayısıyla şöyle diyebilir miyiz? Şu kenar 3 yapalım. Şu kenara eşit. Bunlar da BC kenarına eşit olmalıdır. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Hani ikizkenar üçgende daki vardı ya. Daki ne diyordu arkadaşlar? Eğer şurası, şunlar ikizkenar üçgense aynı zamanda kenar ortaylık da varsa şurası diktir diyordu. Aynı zamanda açıortaydır diyordu. Her eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı kenar ortaylık varsa diklik de vardır. Her bir iç açı 60 dereceydi. 60'tan 20 çıktı, buraya 40 kalır. O zaman arkadaşlar alfa kaç derece olmalı? 40 artı alfa artı 90 180'e eşit olmalı. Bu durumda alfayı 50 derece olarak bulabiliriz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Geldik 7. sorumuza. ABC eşkenar üçgen. AD ile BE doğru parçaları F noktasında kesişiyor. BE açıortay. Burası 15 derece. Alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu bir açıortaysa her bir ABC eşkenar üçgen olduğundan dolayı her bir iç açı 60'tı. 2'ye böleriz. O zaman buralara 30 30 kalacak. Peki buranın 60 derece olduğunu biliyorum. 60 30 ise arkadaşlar şuraya 90 derece kalır. Hemen devam edelim. Burası 90 ise burası da 90'dır. Peki şu üçgende AFE üçgeninde arkadaşlar şimdi burası alfa ise ters açıdan dolayı burası da alfa olmalıdır. O zaman AFE üçgeninde 90 artı 15 artı alfa 180'e eşit. Bu durumda 105 artı alfa 180'e eşit. O zaman alfaya 75 derece kalır. Yani doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır diyoruz.
Geldik 8. sorumuza. ABCD dörtgen. AB ile CD bu da AD'ye eşit. ADC açısı 60 derece. BAD açısı 130 derece. Buna göre alfa kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen şu doğru parçalarını uzatabilirim. Peki şu iki kenar eşit. Burası 60 derece ise zaten buraların 60 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü tüm iç açılar birbirine eşitti. Bunu hala göremiyorsanız 180'den 60'ı çıkartırız. 120. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı bu iki açı birbirine eşit olacak. O zaman her bir açıyı 122'ye böldüm. 60 derece olarak bulmuş oldum. Bakın burada ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Burası alfa ise burası da alfadır. Tamamı 130'du. Buraya 60 yazdık. O zaman burası 70'tir. Yani 70 artı 2 alfa 180'e eşit olmuş oldu. 2 alfa buradan kaçtır? 110'dur. Her tarafı 2'ye böleriz. Alfayı 55 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Geldik diğer sorumuza. ABC eşkenar üçgen. AD diktir BC'ye, BE diktir AC'ye. AD ile BEF noktasına kesiştiğini görüyoruz. Alfa kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi tekrardan hatırlatıyorum. İkizkenar üçgende ne vardı arkadaşlar? Daki vardı. Yani ikizkenar üçgen işte diklik de varsa diğer iki özelliği biz söylüyorduk. Hem açıortay diyorduk hem de kenar ortay diyorduk. Her eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar, yani şu kenar AC'ye eşit, bu da BC'ye eşit. Her eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı o zaman bu diklikler ne yapacak? Buraları iki eşit parçaya ayıracak. Aynı şekilde buralar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Peki eşkenar üçgenin iç açıları 60 derece. Her bir iç açısı 60 derece. O zaman 180'den 60 çıktı. 120. Şu açı ikizkenar üçgen olduğu için şunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Dolayısıyla her bir açıyı bulmak için 120'yi 2'ye böldük. 60 kaldı. Bakın buraları 60 60 kaldı. Peki şurası 90. Ben buradan alfayı nasıl bulurum? Şimdi orası bir doğru açı oluşturduğu için 90 artı 60 artı alfa 180 olmalı. O zaman 90 ile 60'ı toplarız. 150. 150 artı alfa 180 ise alfaya kaç derece kalır? 30 derece kalır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Geldik diğer sorumuza. ABC eşkenar üçgen. BD ile EC bir noktada kesişiyor. ABD açısı 40 derece, BCE açısı 25 derece. Buna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi bu bir eşkenar üçgense buraya kaç kalır? 20 kalır arkadaşlar. Direkt bulabiliriz. İki iç açının toplamı komşu olmayan diğer bir dış açıya eşit. O zaman alfa 20 artı 25'ten 45 dereceye eşittir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Ve geldik diğer bir sorumuza. ABC eşkenar üçgen. DBC açısı 20 derece. ADB açısı 40 derecedir. Buna göre alfa kaç derece diye soruyor. Şimdi ABC bir eşkenar üçgense her bir iç açısı 40 derece. Pardon, her bir iç açısı 60 derecedir. O zaman 60 eksi 20'den buraya 40 kaldı. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu arkadaşlar. Bu da buna eşitti. Eşkenar, yani şöyle yapalım, tırtıklayalım. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için bunlar birbirine eşit şu üç kenarda. Sonra biz bu kenarla bu kenarın birbirine eşit olduğunu gördük. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu arkadaşlar. Gördük mü?
Peki şöyle diyebilir miyiz? Burası ABC bir eşkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar şurası 60'tır. Her bir iç açısı 60 dereceydi çünkü. Peki 60 40 daha 100. O zaman şuraya 80 kalır. Burası 80 ise burası 100'dür. 100 40 daha 140. O zaman şuraya da kaç kalacak arkadaşlar? 40 kalacak. Soru benden alfa istiyordu. Şu iki açı birbirine eşitti. O zaman 180'den 40'ı çıkartırım 140. Şu açıyla şu alfa açısı birbirine eşit olduğu için 140'ı da 2'ye böleriz 70. Dolayısıyla alfa kaçtır arkadaşlar? 70'tir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Yani bakın yine aynı şeyi yaptık. Bunlar eşkenar üçgen dedik, gösterdik. Sonra 60 eksi 20'den buranın 40 olduğunu gördüm. Burası da 40'tı. O zaman şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Yani buradan ikizkenar üçgen elde ettik arkadaşlar. Burası 60'tı. Buraya 40 kalır dedik. Çünkü 40 40 daha 80. Buranın 100 olması gerekir. Buraya 40 kalır o zaman. Buradaki ikizkenar üçgende alfanın 70 olduğunu bize göstermiş oldu. Geldik testimizin son sorusuna arkadaşlar. Şimdi ABC eşkenar üçgen. AC ve F doğrusal. E, BC doğru parçası üzerinde. BD ile AC birbirine dik. BD EF'ye eşit olarak verilmiş. BE ile de AD birbirine eşitmiş arkadaşlar. BE ile de AD birbirine eşit. Şimdi eşkenar üçgende çizilen tüm dikler, yani tüm yükseklikler birbirine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan da bir dik çizecek olsam bu da neye eşit olacak yine? Bunlara eşit olacak. Burası arkadaşlar BE ile AD eşitse, şimdi bu aynı zamanda kenar ortay olacağından dolayı o zaman BE ile de EC birbirine eşit olacak. Yani bu dik de yine kenar ortay olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi eşkenar üçgende her bir iç açıda 60 derece olduğundan dolayı burası 60'tır. Burası 90 ise buraya da 30 derece kalacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın burada AEF üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. Yani burası 30 ise burası da 30'dur. Dolayısıyla arkadaşlar 30 artı 30 artı 90 artı alfa 180 derece eşittir. 30 30 daha 60, 60 90 daha 150, 150 artı alfa 180 ise alfaya buradan 30 derece kalır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar ve böylelikle test 6'nın da sonuna geliyoruz.